Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz lezzetli su böreği tarifimi paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar su böreği yaptım ama çok pratik bir yöntemle yaptım. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlıyoruz. Tam 2 tepsilik yapacağım şimdi. Onun ölçüsünü vermek istiyorum size. 10 adet büyük boy yumurtamı hamur yoğurma kabıma aldım ve üzerine bir dolu yemek kaşığı tuzunu ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Evet, tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra şimdi kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Bu aşamayı özellikle hızlandırmak istiyorum arkadaşlar. Fazla ağır olsun istemiyorum çünkü video çok uzuyor. Ununu ilave ederken gördüğünüz gibi aynı anda yoğuruyorum ve kıvamını ayarlamaya çalışıyorum. Evet, bu aşamadan sonra ununu artık ilave etmeyeceğim. Çünkü zaten yumurtalı bir hamur olduğu için illaki yapışacaktır. Yapışıyor diye tekrar tekrar un kullanırsak hamur çok sert olacak ve açılması da bir o kadar zor olacaktır. Evet, hamurumu masaya aldım. Tekrardan iyice özüne kavuşması için bu şekilde yoğuruyorum. Bakın, yoğurdukça hamur kendine geliyor. Hem biraz daha kendisini salıyor hem de daha böyle kıvamlı oluyor. Siz de görüyorsunuz. Yoğurmak o yüzden çok önemli. Bakın, kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Mantı hamurundan biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Ama normal poğaça hamurundan da bir tık sert olması gerekiyor. Yoğurduktan sonra poşetin içine aldım ve bir 15 dakika dinlendiriyorum. Dinlenirken de açmak için bir su bardağı nişasta ve bir çay bardağı un ekledikten sonra karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Evet, hamurum dinlendi. Şimdi hamur kartı yardımıyla küçük küçük parçalara ayırıyorum bu şekilde. Şimdi her parçayı da eşit miktarda mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelerimi oluşturdum. Toplamda 19 adet çıktı. Biraz zorlasaydım 20 adet de çıkardı ama çok küçük yufkalar olsun istemiyorum. Şimdi masamın üstünü unluyorum ve bezemi alıyorum. İlk etapta bol un serpiyoruz. Daha sonra serpmeyeceğiz. Burası çok önemli. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Her zaman ilk yufka hamur kendini daha salmadığı için biraz zor açılır. Bunu yaptığınız zaman siz de anlayacaksınız. Ama yine de normale nazaran nişastayla açmak gerçekten çok büyük kolaylık. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yakınlarıma da tavsiye ettim. Onlar da hep bu şekilde yaparlar. Evet, gördüğünüz gibi ilk yufkamı açmaya devam ediyorum bu şekilde. Kesinlikle yapışma falan olmuyor. Siz de görüyorsunuz. Gayet rahat yufka elinizin altından kayıp gidiyor. Bakar mısınız inceliğine? Sanki dersin baklava yufkası. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, ikinci yufkayı ve diğer yufkaları da aynı şekilde açmaya devam ediyoruz. Açtığımız her yufkayı ikiye katlayıp kenara alıyoruz. Hiç yapışacak diye korkmayın. Kesinlikle yapışmıyor. Üzerini kurumaması için de poşet örtüyoruz. Evet arkadaşlar, 19 tane yufkamı açtım. Dediğim gibi katlayıp kenara koydum. Üzerine de poşetle örttüm ki kuruma falan olmasın. Bu aşamada suyumu ocağıma aldım ve kaynatıyorum gördüğünüz gibi. Kaynarken de 4 yemek kaşığı tuz ilave ettim. Burası çok önemli ve biraz da sıvı yağ damlattım gördüğünüz gibi. Tuz ilave etmezsek eğer hem böreğimiz tuzsuz olacaktır hem de haşlanırken yırtılma falan olur. Soğuk suya da aynı şekilde tuz ilave ediyorum. Bu arada su böreği haşlanırken özellikle haşlayacağımız suyun kaynar, fokur fokur kaynar olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Ve hemen yanındaki suyun da soğuk, buz gibi soğuk olması gerekiyor. Burası çok önemli. Evet, fokur fokur kaynayan suyun içine yufkamı koyduktan sonra bakar mısınız nasıl köptü, taştı. Bu aşamada bir süzgeç yardımıyla bu şekilde taşma olmasın diye bu şekilde bastıra bastıra yufkamızın haşlamasını sağlıyoruz. Burada çok fazla beklemiyoruz. En fazla benim yufkam ince olduğu için 20 saniye bekliyorum. Sizin yufkanız biraz kalınsa eğer 30 saniyede bekleyebilirsiniz. Evet, yufkam haşlandı gördüğünüz gibi. Hemen şimdi hızlı bir şekilde yufkamı süzgeç yardımıyla süzerek soğuk suya alıyorum. Makarna haşlarken de öyle oluyor bilirsiniz. Çünkü burada yufka kaynar suda bayağı bir kendini salıyor. Daha sonra toparlaması için şokluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yufkalarımda kesinlikle yırtılma veya yapışma falan asla olmuyor. İnceliğine de bakar mısınız? Nasıl incecik oldu? Tül gibi oldu maşallah. Bu aşamada yufkamızı soğuk sudan çıkarıyoruz ve elimizle bu şekilde suyunu süzüyoruz. Daha sonra tereyağla yağlamış olduğum tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Bu aşamada dilerseniz siz önceden yağ yerine fırın kağıdı da serebilirsiniz. Ben unuttum. Yufkamı bu şekilde açar gibi kenarlardan fazla taşırmadan bu şekilde seriyorum. Sererken de biraz böyle hafif buruşukluk oluşmasını sağlıyoruz.
Evet, birinci kat yufkamı serdikten sonra tereyağla bu şekilde yağlıyorum. Bu aşamada 3 yemek kaşığı tereyağı yeterli olacak. Tereyağını döktükten sonra elimizle de yayalım lütfen. Evet, ikinci yufkamı haşlamaya geçiyorum gördüğünüz gibi. Burada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer tencerenizin genişliği dar ise yufkalarınızı 2'ye ya 4'e de bölebilirsiniz. Bu şekilde de rahatlık olabilir ama o zaman süreç biraz uzar. Onu da söylemek istiyorum. Yani burada tencerenizin büyük ve geniş olması çok önemli. Evet, ikinci yufkamı da tekrar haşladım gördüğünüz gibi. Haşlandıktan sonra bu şekilde alıyorum ve soğuk suyuma koyuyorum. Soğuk suda açıyorum tekrar yufkayı. Açtıktan sonra elimle suyunu süzerek tepsiye döşüyorum. Ve döşedikten sonra her katına tereyağı sürmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok daha lezzetli oluyor ve yufkalar birbirine yapışmıyor. Evet, diğer yufkayı da aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. İlk katının 4 kat olması gerekiyor. Daha sonra peynirini sereceğiz. Bu aşamada ben tek kat peynir koymak istiyorum. Dilerseniz siz ikişer kat da koyabilirsiniz. Yani 4 kat, 4 kat, 4, toplam 12 katlık börek yapabilirsiniz tabii ki. O zaman biraz daha kalın börek oluyor. Evet, dördüncü kat yufkamı da serdikten sonra her tarafına peynirimi gezdiriyorum. Evet, bu aşamadan sonra ikinci kata geçiyoruz. Haşladığımız yufkaları bu şekilde yerleştiriyoruz üzerine. İlk kattaki gibi işlemleri sırasıyla tekrar ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böreğim bitti. En üst katına da aynı şekilde tereyağını sürdükten sonra 200 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz ve altı üstü kızarmasını sağlıyoruz. Diğer böreklerimi de tamamladım gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Şu son 3-4 hafta içinde bu kadar su böreği yaptım. Tabii yardımcılarım da vardı sağ olsunlar. Nişasta sayesinde gerçekten çok kolay açılıyor ve su böreği yapmak artık zor gelmiyor insana. Bir de böreği keserken bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Daha önce paylaşmış olduğum çok kolay bir su böreği tarifim var. Onu da kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanın hiçbir farkı yok. Onu da kolay şekilde haşlamadan kaynar su dökerek yapıyoruz.
Gerçekten hiçbir farkı yok. İnanılmaz lezzetli oluyor ve gerçek su böreğiyle hiçbir farkı yok. Ha, diyeceksiniz ki o zaman neden onu yapmadın? Bunu arkadaşlar ve komşum var, hamile arkadaşım. O da özellikle istedi. O yüzden Ramazan için yapmıştım. O videoyu görmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su böreğim pişti. Bu şekilde göstermek istiyorum size. Kesinlikle çok lezzetli görünüyor. Bakar mısınız? İçi yumuşacık, nemli böyle bir börek oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın incecik katlar, siz de görüyorsunuz. Of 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 of. Asla pastanelerdeki gibi kalın değil. Siz de görüyorsunuz. Özenle açılmış incecik yufkalar. Of of. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle nişasta ile birlikte açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü nişasta ile su böreği yufkasını açmak büyük kolaylık. Haşlarken de gördünüz, asla yırtılma olmadı. Bakın dışı çıtır çıtır. Bakın dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek oldu. Sıcak, şu an dokunamıyorum elimle, yoksa katlarını tek tek size ayırmak isterdim. Benim böreklerimi ben ne yaparsam yapayım herhalde yufkasını ince açtığımdan olacak ki çok istediğim kalınlıkta olmuyor. Bu incelikte oluyor. Hep böyle oluyor inceliği. Bir tık biraz daha kalın yapabiliyorum tabii. Ama 12 katta kullansam, 10 katta kullansam gene aynı şekilde oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama lezzetine bir şey diyemem. Siz tabii dilediğiniz gibi katlarını arttırabilirsiniz. Verdiğim ölçülerden toplam 19 adet yufka çıktı. Ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Özellikle bayram kahvaltısına çok yakışan bir börek. Şiddetle tavsiye ediyorum. Geceden yapın. Üzerini kapatıp sabah kalkıp kahvaltıdan 1-2 saat önce pişirip servis edebilirsiniz rahatlıkla. Ay, şuraya bakın. Çok güzel. Şu an gerçekten kendime eziyet ediyorum. Oruç ağız. Yani bunu yapmamam gerekiyor ama sizin için bu şekilde göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte bu su böreği tarifimi paylaştım. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.